on sekiz otuz yaş arası gençler arasında anket yapılıyor. yüzde altmışı ben fırsatını bulsam yabancı bir ülkede yaşamak evet. isterim diyor. E biz daha Türkiye'ye yatırımcı çekmeye çalışıyoruz. Beyin göçü olmasın diyoruz. E milyonlarca bu ülkede yaşamış, bu ülkede yetişmiş gencimiz yüzde altmış oranında ben yurt dışında yaşamak istiyorum diyorsa, burada tabii bir kere yaşam standartlarının çok büyük etkisi var. Maddi imkanların etkisi var. Bunun yanında tabii ki adalet duygusundaki sıkıntıların da var. Şimdi mesela herkes bunu çok iyi yaşıyor, biliyor. Saklayacak halimiz yok. Kendi hayatımızda da görüyoruz. Türkiye'de yıllardan beri maalesef efendim en iyi üniversitelerden diplomam olacağına, yurt dışında Amerika'daki üniversiteden doktora derecem olacağına, üç tane sertifikam olacağına biraz yukarılarda tanıdığım biri olsun, iktidara yakın veya belediyede veya mecliste bir dayım olsun, amcam olsun. Bu çok daha evla diyor. E bu dendiği zaman gençler tabii Türkiye'de durmak istemezler. Onun için biz Yeniden Refah Partisi olarak inşallah bizim iktidarımızda dayısı olan değil, hakkı olan gelecek hizmet makamına dedik. Çünkü bu olmadan gençleri de Türkiye'de tutamazsınız. Adalet tesis edilmezse yaşlıyı da orta yaşlıyı da hiç kimseyi de tutamazsınız. Çünkü adalet olmadığı zaman ekonomide olmaz, ticarette olmaz, huzurda olmaz, barışta olmaz, siyasette olmaz, hiçbir şey olmaz.